Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, dur şimdi diyeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, montajlarımdan hangilerini kullandığımı yapmayacağım ama yani montaj olarak hangisini kullandığımı göstereceğim ki onda bir hafta falan oldu kullanalı. Ya ilk başlarda tam olarak hangi işe yaradığını falan bulamadığım için çok montaj yapamadım. Ee, her neyse, şimdi montajlarımı göstereceğim. Hangisini kullanıyorum, neydir. Görmüş olduğunuz <laughs> Kutay Eksi Krallığı'nın montajcısı diye bir şey. Hemen buna girelim. Yani bu gerçek adı Video Edit Plus. Yani <laughs> hiç şey sanmıyorum. Neyse, bu baya güzel yalnız. Aşağı linkini koyarım indirmek için. Yani bunu tek YouTube için değil, başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Mesela hemen ben buraya bir videomu atayım. Hemen nasıl olduğunu göstereyim. Sallayayım bir tane. Bozkurt, bunu zaten atmıştım. Mesela bir dakika. Buradan tekrar aktarmamız lazım. He, videoları şey yapmak da olur. Mesela hemen öbür videomdan şu videosuna geçsin gibisinden de olur. Yani olur yani. Neyse. Böyle bir video koydum. Başlangıca say sayaç koyuyorum ben şimdi, bu videoyu da editleyeceğim buradan. Neyse, şimdi buradan sesler falan var. Cam kırılması, çarpışma, alkış, B B'den U'ya nasıl geçti? Çılınk çılınk. Bum bum tıs D J. Güzelmiş. Düşme. Düdük sesi seti. Düt. Düdük seti. Neyse, böyle işte. Mesela hemen şey yapalım. Bunu alıyoruz. Direkt aşağı veya ilk başlangıca koyuyoruz. Böyle uzatalım. Sonra hemen bir videoyu izleyelim kısaca. Bir şeyden şüphelendim mi? Çerçeveyi görüyor musunuz? Çer mesela Rage diye bir şey oldu. Şimdi ben zaten bu videoyu editleyeceğim ve güzel şeyler olacak. Güzel şeyler olacak derken neyse. Böyle logo türümü logo ekle. Resimlerden ekleyeceğim. Logo yapıyorum. Yay. Logomuz bu olsun ya.
Kaplama. Nasıl, güzel mi? Bunu da intro olarak kullanacağım. Neyse böyle işte. Buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan işte yazı olsun. Böyle sanal açılış. Ya arkadaşlar kısaca bunları kullanıyorum editlemek için. Daha böyle düşük şeyler. Ama yani he ya ben bu videoyu bunun için başladım. Bir dakika ya. Geç bu montajı, geç geç. Arkadaşlar, he ben bu arada o montaj için para veriyorum, bunu da söyleyeyim. Ya ayıp oldu. Neyse. He, bu arada kırk abone oldum. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Burada bir alkışlarım. Evet, alkış. Bunun için size teşekkür ederim. Tamam, çok abarttık. Ama yine de ailemiz büyüyor. Kutay Krallığı'na hoş geldin. Yeni üye daha. Sana bunu hediye ediyorum. Kalbime. Kurumuş boğaz. <laughs> Şaka şaka. Bunları yapmayacağım. Bitti. Her neyse. Ee, tamam ya, şu saçım neden böyle? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hem montajıma videoları şey yaptım. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.